Kaç sezonluk Challenger hesap? Nasıl ban atabiliyor amına koyayım? Lan yok hayır, Twitch banı, Twitch banı. Ben Twitch'ten ban yedim. Oo, ne oldu lan? Bir şey diyeyim mi? Kestik bunları. Ananı Vision ver. Vision, Vision, Vision. Frostia müzik. Heyecanlandım. Buna da. Can.
Eurovision birincisiydi galiba bir ara, yanlış hatırlamıyorsam.
Lulu mu?
O da evet.
Tamam, bitti mi dostum? Şovun bitti mi Nila? <laughs> Canlandı.
Boş ver.
Ya görünmezken Q basma ya.
<laughs> Syndra attı amına.
Pantheon aldığı eşyalar OP galiba.
Bak onun anasını nasıl sikiyorum, izliyor musun?
Niye kaçıyorsun Riven benden? Kanka Ignite yok da flash'ı var.
Bro sadece ulti atıyorsun, alıyorsun kill'i, tamam mı? Bak.
Flash'ı var.
Fark ederse kahrolayım amına koyayım. İzle.
Aman Allah'ım.
Fark ederse kahrolayım amına koyayım.
İşine yarar abi. Ne oldu lan Yasuo'ya? İlke? Ultideyken düz atak yapabiliyordun oğlum.
Abi ben de anlamadım ben.
Nasıl oldu oğlum bu olay? Ultide düz atak. Ananı sikeyim. Durun. Hiçbir şey olmadı. Böyle bir şey yaşanmadı. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Hayır durun. Şovu gördünüz mü?
Ya. Burada vision var mı? Yok.
Gelecekler. Şu ikisini kes. Üçünü. Uy.
Aa, sonbahar be. Sonbahar abim be. Adam ne GP oynuyordu. Harbiden yani çok güzel GP oynuyor.